iki bin on iki yılının yedi Şubat günü saatler on altı otuzu gösteriyor. Başbakan Erdoğan İstanbul'da makam arabasına binmiş, her şeyden habersiz bıçak altına yatacağı hastaneye gidiyor. Aradan yirmi beş dakika geçiyor. Saatler on altı elli beş. Yani resmi mesai saatinin bitmesine beş dakika var. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın telefonu çalıyor. Arayan kişi, savcı Sedrettin Sarıkay'ın Oslo görüşmeleriyle ilgili ifadesine başvurmak üzere kendisini savcılığa beklediğini söylüyor. Ancak mesele bundan ibaret değil. Bir süre sonra Hakan Fidan'ın evinin civarı polis kaynamaya başlıyor. Anlayacağınız ifade vermeye hemen gitmezse polis evini basacak, MİT müsteşarını azılı bir terörist gibi kelepçeleyerek savcılığa götürecek. Fidan o sırada ne yapacağını, kime ulaşacağını, bilgi aktaracağını araştırıyor. Plana göre Erdoğan on yedi sıfır sıfırda ameliyata girmiş olacağı için onu arasa da ulaşamayacağını düşünüyor ve akla gelen ilk ismi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü arıyor. Gül, konuşma sonunda ifade vermesinde bir sakınca olmayacağını belirtiyor. Saatler on yedi otuzu gösterdiğinde Fidan, Erdoğan'ın en yakınındaki isimlerden birini arıyor. Sedrettin Sarıkaya isimli savcı beni ifadeye çağırdı ve evin etrafını sarmışlar. Gitmezsem eve operasyon yapacaklar. Ben ifade vermeye gideceğim. Ancak başbakan ameliyattan çıkar çıkmaz kendisine durumu iletin diyor. Ve o an inanılmaz bir şey oluyor. Hastanede bıçak altında olması gereken Erdoğan'ın hastaneye henüz gitmediği ortaya çıkıyor. Nasıl mı? Anlatayım. Hastaneye gitmek için yola çıkan başbakanın konvoyu bir süre sonra güzergah değiştiriyor. Arka koltukta oturan Erdoğan öndeki korumasına, "Şu ara sokakta bir aileye sözüm vardı evlerine gideceğime dair. Bekleyen doktorlar özel ekip, hastane özel hastane. Bir saat daha bekleseler de olur. Çek şu evin önüne" diye talimat veriyor. Henüz o evdeyken Fidan'ın telefonda anlattıkları kulağına fısıldanıyor Erdoğan'ın. Sakın teslim olma, sakın kapıyı açma diye talimat veriyor ve ayaklanıyor. Hastaneye gitmek için yola çıkan konvoy bir kez daha güzergah değiştiriyor. Yarım saat sonra Başbakanlık uçağı Erdoğan'ın talimatıyla Ankara'ya uçuyor. Ancak Erdoğan daha Ankara'ya gitmeden bu kez Hakan Fidan'ın evinin etrafını özel harekat timleri sarıyor. Birkaç dakika içinde de o polisler oradan çekilmezse vur emrini uygulayın talimatı geliyor. Cumhuriyet tarihinin en dehşet verici operasyonunu gerçekleştirmek üzere olan polisler bu emir üzerine apar topar geri çekiliyor. Neden Cumhuriyet tarihinin en dehşet verici operasyonu dediğimi merak ediyorsunuz değil mi? Onu da anlatayım. Hani Erdoğan Sezai Karakoç'un bir şiirini okumuştu ya.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır diyordu o şiirde. İşte o kaderin üstündeki kader ortaya çıkıyor. Göklerden gelen kararın son karar olduğu ortaya çıkıyor. Erdoğan o gün söz verdiği o ailenin evine gitmese Hakan Fidan kendisine ulaşamayacak ve cebren de olsa savcının karşısına götürülecekti. Önceden hazırlanan belgeye göre Hakan Fidan'a talimatları başbakandan aldım dedirtilecekti. Ve en korkunç olanı, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ameliyat sonrası bir eli yatağa kelepçeli olarak uyanacaktı. O uyanmadan fotoğrafları tüm medyaya servis edilecek, Başbakan Erdoğan ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan vatana ihanet suçundan gözaltına alındı ve tutuklandı haberleri dalga dalga yayılacaktı. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir yılında Menderes'i yatağına kelepçeleyerek başına iki asker diken zihniyet, elli üç yıl sonra aynı sahneyi Türkiye'ye bu kez Erdoğan'ın üzerinden yaşatacaktı. İki askerin yerinde iki polis, Menderes'in yerinde ise Erdoğan olacaktı. Erdoğan'ın yedi Şubat krizinden sonra hemen her yerde bunların amacı bana ulaşmaktı demesinin nedeni işte bu.